Kıymetli misafirlerimiz, Çüngüş Spor'umuzun yeni yönetim kuruluna başarılar diliyorum kendilerine. Şu an kendisi görevde olduğu için aramızda değildi. Az önce aramıza katıldı. Sayın Uğur Daşkıran kardeşimiz, yani onun ismini zikretmeden, söylemeden, özellikle sporda ismini zikretmeden geçmek eksik kalır, bizi eksik bırakır. Çüngüş gençlerine yıllarca sahip çıkan, Çüngüş'e sporu sevdiren, futbolu sevdiren, yokluklar içinde kendi bireysel çabasıyla, şahsi gayretleriyle bir şeyler yapmaya çalışan ve Çüngüş'te futbolu bugünlere taşıyan, bugünlere getiren Uğur Daşkıran kardeşimiz aramızda.
Kim var yanında?
İşte bugün bizim farkımız. Yani konuşmamızın başından beri tüm arkadaşlarımız, özellikle belediye başkanımızın ismini zikrederek, teşekkür ederek, yani şükranlarını sunarak kelimelerine başlıyorlar. Bunlar çok önemli. Kurumsal olarak destek çok önemli. İş adamlarımızın desteği çok önemli. Bunun değerini bugün çok iyi anlıyoruz. İşte Uğur kardeşimiz bu görevi üstlerine yüklendiğinde hiçbir destek yoktu. Tek başınaydı, tek başına mücadele ediyordu. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz ve bir iki kelam etmesi için mikrofonu kendilerine uzatıyorum. Uğur Bey, buyurun.
Özellikle Hayrettin kardeşime teşekkür ediyorum. Gençlerimizi gördükçe ben onlarla iftihar ettiğimi özellikle belirtmek istiyorum. Bu gençlerimiz bizim geleceğimizdir. Bizler bizim dönemimizde elimizden gelen gayretleri göstererek bir şeyler yapmaya çalıştık. Ama şu anda bu pırıl pırıl gençleri görüyorum böyle. Biz bayrağı emin ellere teslim etmişiz. Bu da bana ayrıyeten ayrı bir mutluluk veriyor. Ben de elimden geldiğince fırsat olduğu sürece işimden müsait olduğum zamanlarda gençlerle beraber elimden geldiğince bu spor camiasında bulunan tüm kardeşlerime elimden gelen yardımı ve desteği sağlayacağım Allah'ın izniyle. Bu arada bugün burada bulunan genç kardeşlerimi özellikle tebrik etmek istiyorum. Diyarbakır'da bölgesel amatör ligde bir başarı elde ettiler. Bu genç kardeşlerimiz grubunda lider tamamlayarak bir üst gruba yükseldiler. Bu büyük başarıdır. Kuruluş aşamasından itibaren bu başarıyı yakalamak gerçekten hem büyük bir özveri gerektiriyor hem de çalışma gerektiriyor. Bu gençlerimize sahip çıkan belediye başkanımız olsun, Hayrettin kardeşimiz olsun, diğer arkadaşlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir şeyi başardılar. İnşallah yeni yönetimle de daha güzel şeyler yaparlar. Bizler de üzerimize düşeni elimizden geldiğince yerine getiririz. Benim fazla söyleyeceğim bir şey yok. Gençlik ortada. Maşallah. Allah esirgesin. Gençlerimiz var olduğu sürece inşallah bizler çok daha güzel şeyler yapabiliriz. Teşekkür ediyorum. Gençlere de, sporcu kardeşlerime de başarılar diliyorum. Allah hepsinden razı olsun. Emeği geçenlerden.